Çok güzel. Çok güzel.
Müdürüm, Duygu'ya bir sor bakalım.
<laughs>
Okusaydı ne olacakmış?
Ne olacaktın okusaydın?
Hadi hadi.
Hadi utanma utanma anneciğim.
Söyle, ne olacaktın?
Hukuk. Hukuk okuyacakmış.
Hukuk. Oo, senin hedef büyük.
Ya.
Ben okuyamadım ya.
Ya diyorum.
Ben ben de hep bana sayın savcım ya da sayın valim desinler istiyordum. Ama olmadı işte, sayın müdürüm diyorlar.
Ama ne güzel sayın müdürüm diyoruz. Bir şey olmaz.
Evet, sayın müdürüm diyorlar arkadaşlar.
Evet sayın müdürümüz. Evet.
Çoğu zaman demeyin diyorum da diyorlar işte.
Olsun olsun desinler desinler.
Ana.
Hak ediyorsunuz.
Hayırlısı inşallah.
Hak ediyorsunuz.
Ben
Geçen A T V'deki haberimizi izlediniz mi?
İzledik izledik.
İzledik. Evet, çok güzeldi.
Beğendiniz mi?
Evet güzeldi.
Çok güzel.
Güzel mi?
He.
Evet.
He, inşallah bir gün de beraber yaparız.
İnşallah inşallah.
İnşallah.
İnşallah müdürüm.
İnşallah.
Ben büyüyünce
Aha.
Anne.
öğretmen
Basın
Ha.
olacağım.
kuruluşlarıyla da
Evet.
Soru ne?
irtibat kurun. Derneği tanıtıcı, anlatıcı şeyler önemli.
Evet.
Bu özel günlerde mesela.
Ben büyüyünce öğretmen olacağım müdürüm.
İnşallah. Benim asli mesleğim öğretmenlik. Ben sosyal bilgiler öğretmeniyim, Türkçe öğretmeniyim. İki branş mezunuyum.
He. Ya.
Tabii. İdarecilik yapıyoruz ama aslı, asli görevimiz öğretmenlik yani. Geçen e, bu ayın, geçen ayın bu ayın galiba yedisinde de baş öğretmen oldum. yirminci yılı bitirince bizde baş öğretmenlik, uzmanlık, baş öğretmenlik var. on yılda uzmanlık, yirmi yılda baş öğretmenlik. Alacağımız bütün dereceleri aldık. Daha bir şey de kalmadı.
Çok güzel, çok güzel valla.
yirmi üçüncü yılım bitiyor benim.
Sen çok güzelsin ha.
Vallahi.
<laughs> Çok yakışıklısın müdürüm.
Gerçekten mi?
Gerçekten müdürüm.
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Evet anne.
Ay.
Öğretmenim.
Hı.
Kalan müdürü bu.
Kale müdürü varmış Duygu. Kale müdürü Şahin Bey.
Oo, kalem müdürü Şahin Bey.
Şahin Bey. Evet.
Ne güzel, ne güzel. Kalem müdürü var.
Yalan sıktırma, sevdim seni ya.
Sağ ol, teşekkür ederim. Eser'e gidiyor musunuz?
Gidiyoruz dedim.
Ne yapıyorsunuz orada?
Boncuk.
Oo, ne güzel.
Ha.
Öğretmenler var mı orada? Kim var?
Sınıfın bütün öğretmenim var.
Vallahi.
Ha.
Oo, bir gün de Eser'i de ziyaret edelim.
İnşallah. Gene bekleriz.
İnşallah. Gidelim, gidelim. Eskiden çok gidiyorduk da bu arada. Nerede olmayacak bir yer var.
Evet.
Sağ olsun belediyemiz hani biz bize içinde.
Ulaşılmayacak yeri
Yani nerede? Engeller tamam, biz mücadeleci insanlarız. Her türlü mücadeleyi yaparız. O anda gözümüz kara da.
Buyurun.
Ya en azından böyle daha erişilebilir, ulaşılabilir bir yerler olsun. Sizin o gün derneğiniz ne kadar dümdüzdü. Önünde o kaldırım, bahçe gibi yer falan. Ne kadar güzeldi yani.
Ya müdürüm biz dedik ki yani bu çocukları tepenin arkasına atıyorsunuz. Bizim çocuklarımız merkezi bir yerde olacak. Bizim çocuklarımız insanlarla birlikte kaynaşacak.
Tabii doğru olan.